Ben inanamıyorum ya. Ali Başkan dün hiç çıkmasa daha iyiydi kendisi adına. Ve imza toplama sürecinin çok hızlandığını söyleyeyim. Son dakika bilgisi vereyim. Bak son dakika bilgisi veriyorum. Benim aldığım güvenilir kaynaklardan aldığım bilgiye göre noter onaylı imza sayısı 3000'i geçti. Benim hesaplarıma göre, bak açıklamıyorlar net rakam ama benim bazı konuştuğum önemli kişilerden aldığım bilgiler üzerine hesaplamalarıma göre de 9100 kadar imza yetiyor. Zaten 3000'i toplanmış. Yarın bak söylüyorum, bir bilgi daha vereyim. Önümüzdeki hafta içi profesyonel bir kampanya çalışması başlayacak bir grup tarafından. Grubu söylemeyeyim şimdi. Bak bunlar hep haber. Profesyonel imza toplama kampanyası başlayacak. Yani noktalar, insanlar para vermeyecek, noter ücretleri karşılanacak. Veren var, veremeyen var. Ben verdim. Ali Başkan'ı dinleyince de iyi ki imza vermişim dedim. Bu da bak fotoğrafı Emrah Tünay. Stadın orada Fenerbahçe Gönüllüleri Derneği bu işin biraz bayraktarlığını yapıyor.